Somer ne bu hal?
Türkan, başardım. Başardım. Babamı oradan kurtarmanın yolunu buldum. Hayatımızı, her şeyimizi geri alacağız.
Ne, nasıl, ne yaptın? Ne oluyor Somer?
Somer'dir herhalde gelen.
O burada mı?
Az önce geldi.
Türkan, al bu defteri sakla. Tamam mı? Ben şimdi onu evden çıkarmaya çalışacağım. Ama eğer başaramazsam bu defteri polise ver.
Ne polisi Somer, neden bahsediyorsun? Somer! Somer bir şey söylesene.
Dünürüm ansızın geldim ama iyi de oldu. Bütün aileyle kaynaştık ne güzel. Oo yeğenim de gelmiş. Kandili nerede söndürdünüz?
Sen gelsene biz seninle dışarıda konuşalım hadi.
Türkan kahve yapacaktı.
Boş ver, kahveyi sonra içersin hadi.
Ama bak Somerciğim, şimdi insanları uykularından kaldırdım. Öyle çıkıp gitmek olmaz. Ayıp ya. İki çift laf edelim değil mi? Sen geç otur şöyle. Bu arada benim sende bir emanetim vardı. Acil bir durum hasıl oldu. Onu ben bir alayım senden unutmadan.
Ben sana aşağıda vereceğim emanetini. Sen gel benimle. Hadi. Kalk.
Öyle mi diyorsun?
Daha fazla rahatsız etme insanları. Çık git bu evden. Somer dayını aşağı bırak.
Aa, ayıp oluyor ama. Dünürümün evine gelmişim ne güzel. Şu tatlı aile tablosunu izliyorum. Ne mutlu, ne huzurlu bir yuva. Vallahi insan imreniyor. Allah kem gözlerden saklasın.
Somer, Felix'in Adnan Bey'le bir probleminiz var. Sizin de buraya geliş maksadınız başka. Beni de aydınlatırsanız eğer.
Somer'cim, sen en iyisi bana emaneti ver, ben gideyim. Saadetinize zeval gelsin istemem.
Ne emaneti?
Anne kim geldi?
Ah, küçük hanım uyanmış.
Sen kimsin?
Ben senin büyük dayınım. Ya sen?
Benim adım Defne.
Demek meşhur Defne sensin he?
Meşhur mu?
Evet. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz.
Bırak kızımı.
Emanetim bende.
İyi akşamlar. Birazdan arabanızı gönderirim. Lastiklerini de tamir ettiririm, merak etmeyin.
Abi neydi bu şimdi?
Dede, büyük dayım çok komik değil mi? Masallardaki dev gibi. Gözleri de pörtlek pörtlek.
Defneciğim, hadi gel biz doğruca yatağa gidelim.
Gece gece huzur kaçırmaya mı gelmiş bu adam?
Ay ne olur kusura bakmayın. Ben de ne yapacağımı bilemedim.
Ya estağfurullah, sizle ne alakası var? Somer, evladım bu adamın seninle derdi ne? Ha? Bu emanet nedir? Bir şey söylesene oğlum.
Babamın hapishaneden çıkış biletiydi Sadık Baba.
Ne?
O defterin içinde babamı hapishaneden çıkartabilecek bir sürü kanıt vardı. Onu almaya geldi benden. Avukat arıyor Allah Allah bu saatte. Efendim? Ne? Kalp krizi mi?
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.